Herkese merhaba.
Merhabalar. Evet, arazi bakmaya devam ediyoruz. Tam bulduk derken araştırdığımızda bir sorun çıkıyor. O yüzden de süreç hala devam ediyor. Bulamadık. Bugün yepyeni üç tane arazi var. Size söylediğim uygulamalardan biz de evde araştırıp buluyoruz. E, tüm sorunlarına bakıyoruz. Ondan sonra gidiyoruz artık. Şimdi emin olduğumuz üç tane arazi var. Tabii ki yerinde görmek çok farklı oluyor.
Evet.
Şimdi gidip yerinde göreceğiz. Bakalım nasıl yerler, biz de çok merak ediyoruz.
İnşallah bunlardan biri olacak arkadaşlar.
İnşallah.
Bu sefer alacağız. Hadi bakalım gidelim. Evet arkadaşlar, ilk arazimize geldik. Burayı gördüğünüz gibi hep çevirmişler tel örgülerle. Evet bakın arkadaşlar, ana yol şurası. Ana yola çok yakın. Yolu da düzgün gördüğünüz gibi. Kadastro yolu burası. Şimdi gidip araziye bakalım. Şuradan başlıyor tel örgülerden. Böyle gidiyor. Şu su deposu var o ileride. Hemen onun şöyle şu ağaca kadar. Küçük ağaca kadar. Sonra böyle geliyor buraya kadar.
Şekil olarak üçgen, değil mi?
Yok, dörtgene yakın.
Üçgenden çıkıyor mu? Dörtgen gibi mi?
Biraz ha.
Dörtgen gibi oluyor.
Yalnız biz bu araziyi çok beğendik. Doğası da çok güzel. Yola çok yakın arkadaşlar. Hemen şu aşağıdan yol geçiyor. Ana yol asfalt. Kapısının önüne kadar gördüğünüz gibi kadastro yolu var.
Hemen ilerisi köy merkezi. Hemen çok yakın. Yani ulaşım, işte alışveriş vesaire açısından her yönüyle güzel. Dört dörtlük. Yalnız tek bir sorun var arazide. O da yeni bir barınak yapılıyor yanına. Onu da gösterelim.
Evet.
Hemen dibinde.
Can dostlarımızın barınağı.
Evet.
Herkes biliyor yani biz hayvanları çok seviyoruz. Ama e, az önce geldik burayı görmek için kıyameti koparttılar aşağıda. Çok fazla e, can dostu var aşağıda. O yüzden
Evet, alt tarafta ama şu anda buraya doğru gördüğünüz beton olan yerlere yeni kulübeler yapılıyor. Yani tam e, bizim yanımızda şurada, şurada ve bu sırada komple kulübe olacak. Tabii buraya yayılacak o kulübeler.
evet.
Şurada gördüğünüz tahtalardan yapılacağı için. E, bir de bizim şansıyla o diye düşünürsek burada bir kıyamet her gün.
E, onlar oradan avlayacak.
<laughs>
Bizimkiler buradan avlayacak.
Alkış kıyamet bugün her gün.
Evet.
Ayaktayız biz gece gündüz uyumadan artık onlarla uğraşacağız.
Evet. Tabii seviyoruz hayvanları ama sonuçta evimizde bakın arkadaşlar buraya yapmak zorundayız.
Evet.
Şuraya.
Buraya kadar köpeklerin geldiğini düşünürseniz kulübeler yapılacak buraya belli. Ee, sesten durulmaz.
Şurası zaten beton bak. Beton beton öyle bu sırada muhtemelen dört beş tane olacak. Ve bu, bu şekilde aşağıya doğru gidecek.
Evet.
Yani şu dibimizdekilerden iki taneden bile bizim iki tane canavar kıyameti kopartır.
Evet, bizimkiler bile kıyameti koparttı.
Evet.
Şurada sanki bir su kuyusu var arkadaşlar. Ona da bakalım. Bak burada su kuyusu var Hasan. Ha, boş. İçinde su yok.
Kurumuş mu?
Hı hı.
Aslında manzarası falan çok güzel.
Manzarası çok güzel. Evet, burası olmadı. Öteki araziye geçelim. Ha, buranın metrekaresini falan söyleyelim mesela.
Ee, burası üç yüz doksan üç metrekare. Yani dört yüz metrekareye yakın. Bizim için yeterli bir kullanımı var aslında. Şekli de fena değil. Yani üçgenden çıkıyor. Hafif kareye dönen bir şekli var. Ama dediğimiz gibi yeni bir barınak yapılıyor. Aşağıda yine şu an geçici koyulmuş yerler var ama asıl barınak buraya yapılıyor. Yani barınakla kapı komşusu olmanız gerekiyor.
Ha, burayı çok sevmiştik.
Evet.
Doğası da çok güzel. Ama bu yüzden olmadı arkadaşlar burası. Evet.
Evet, diğerine bakmaya gidelim şimdi.
Evet. Diğer arazilere bakalım.
Evet, şimdi ikinci arazimize bakmaya geldik. Size bahsettiğim uygulamadan, parsel sorgulama uygulamasından. Şimdi ada parseli buluyoruz. Sonra bir yürüyüş modu var. Ada parselin içine kadar işaretle sizi götüren. Şu an Tarık onunla yeri bulmaya çalışıyor.
Evet. Şu an yeri bulacağız. Bu taraf.
Kuş seslerine bak.
Burası doğayla iç içe arkadaşlar. Tam fazla iç içe. Ee, kaç bin?
<laughs>
dört bin üç yüz metrekare. Yani dört buçuk dönüme yakın. Güzel bir yer. İki tapu. Bir tanesi dokuz yüz küsür metre. Öteki de üç bin beş yüze yakın. Burası olursa arkadaşımız büyük olanı alacak. Biz de küçük olan araziyi alacağız. Ama bayağı bir ıssız görünüyor burası. Bir bakalım sen.
Evet arkadaşlar, araziye geldik. Arazi buradan başlıyor. Şöyle burası yol. Buradan başlıyor. Şöyle yukarı doğru. Yukarıdaki çam ağaçları da dahil. Arka tarafa doğru gidiyor. Genişliği de şuradan şu çalıların bittiği yere kadar. Sınır bu şekilde gidiyor. Ama burası çok ıssız.
Evet, telefonda çekmiyor.
Telefon da çekmiyor. Buradan biz size video da atamayız arkadaşlar.
<laughs> Maalesef.
Yıllarca görüşemeyiz herhalde. <laughs> Buraya alırsak. Fiyatı çok uygun.
Evet.
İnanılmaz derecede uygun. Ama işte çok ıssız.
Yerleşime çok uzak. Elektrik suya da çok uzak. Hadi onu bir şekilde biz panelde, depoydu hallederiz diye düşünüyoruz.
Evet.
Öyle hoşumuza giden bir yer olursa ama e, bu sefer de telefon çekmiyor. Telefon çekmesi çok önemli. Çünkü Allah korusun her an her şey gelebilir doğada başınıza.
Evet.
O yüzden telefon çekmeyen yeri zaten tercih etmiyoruz.
Evet. Burada olmadı arkadaşlar. Diğer araziye bakalım.
Çok ıssız kalıyor bir de.
Evet, çok ıssız. Yolu buradan gördüğünüz gibi yolu da şu şekilde. Yolunu gösterelim. Böyle. Böyle bir yol.
Oradan buradan da araziye giriyor yol.
Buradan da araziye giriş var, evet. Hadi gidelim mesela.
Gel.
Ne oldu şanslı? Dur oğlum dur, üstüme atlama dur. Gel şanslı gel. Gel gel oğlum. Gel. Gel şanslı gel. Evet arkadaşlar. Arazileri gezdik geldik. Dün akşam geldik.
Biz arazilerin hepsini sizlerle paylaşmıyoruz. Bir önceki videomuzda da söylemiştik. Özellikle yer konum bilgisi ve fiyat bilgisi vermiyoruz. Biz çok uygun bütçelerle bakıyoruz.
Dur oğlum. Dur hadi. Hadi dur.
Baktığımız yerlerde bütçemize uygun, düşük bütçeli yerler. Bunları paylaşırsak da e, oradaki fiyatları etkileyeceğimizi düşündüğümüz için isim ve konum bilgisi vermiyoruz. Hepsini zaten paylaşmadık. Bugüne kadar sayısını hatırlamadığımız kadar arsa ve arazi gezdik. Ama yerleri, işte konum bilgilerini vesaire sizlerle paylaşmadık. Sizlere bir önceki videomuzda bahsettiğim iki uygulama vardı. Parsel sorgu ve e-çap uygulamaları. Onlar bizim çok işimize yaradı. Sizlere de önermiştik bir önceki videomuzda.
Oradan yol durumu özellikle çok önemli. Bizim için işte köye yakınlığı ya da köy içi olması çok önemli. Onun dışında imar durumunu, işte vasfını, işte tarla mı arsa mı ne olduğunu, tam arazi büyüklüğünü, her şeyi oradan görebiliyorsunuz. Yol için özellikle bizim çok işimize yaradı. Mesela yolu var görünüyor ama oradan baktığınızda resmi yolu olmadığını görüyorsunuz. Boşu boşuna gitmiyorsunuz. Yani duyduğunuz ya da gördüğünüz her araziye gidip bakma şansınız yok. Bizim de yok. Buna zaten fırsat yok. Çok fazla günde en az iki üç tane ancak bakabiliyoruz değil mi Tarık? Yani onun dışında zaten vakit yetmiyor.
Evet. Doğru söylüyorsun. Arazi bakma işi zor iş yani.
Çok zor. Gerçekten çok yorucu. Bizim çok da vaktimizi aldı. Sizlerle videoda paylaşamadık çok fazla. Çünkü evde vakit geçirmiyoruz. Bir şey yapmıyoruz bahçede. Gittiğimiz yerlerde de sadece arsa bakıyoruz. E, onları da çeksek, her gittiğimiz yeri çekersek ve konum işte fiyat bildirmediğimiz için e, bu şekilde de çekimler yapmak istemedik. O yüzden de video aralıklarımız epey bir aralıklı oldu.
Evet.
Bu ay çok az video attık sizlere, farkındayız. Arsamızı bulduğumuz anda çok daha güzel, çok daha sık videolarla birlikte olacağız inşallah.
Seri bir şekilde.
Evet, daha seri olacak. Narlarımız oldu. Onları toplamaya fırsat da bulamadık. Şimdi bugün biraz dinlendik. Daha sonra narlarımızı toplamaya başlayacağız. Bayağı bir nar ağacımız var. Onları da toplayıp bitirmemiz lazım. Portakallarımız, limonlarımız da olmaya başladı. Onların biraz daha zamanı var. Ama yeşil olarak tüketiyoruz. İnanılmaz güzel. Baksana şu en küçük ağacımız bile
Evet Esen, şunun büyüklüğüne bak. Öf.
bir tanesi yarım kilo.
<laughs> Fazladır bile.
<laughs>
Şuraya bak. Bir kiloya yakın.
Evet. Yani şu küçük, baksana küçük limon ağacımız bile bayağı verimli bu sene.
Evet.
Evet, ekmekçi geldi.
Ekmekçimiz de geldi.
Faslı koş. Hı. Ekmek al.
Maşallah maşallah. Gerçekten maşallah yani.
Evet, şimdi bunlar çatlamadan hemen toplamamız lazım.
Evet.
Bir an önce başlayıp bunları toplayacağız.
Evet. Dört limonlar yine. Küçük limon ağacı. Ama
Baksana minik ağaçlarımızda bile kocaman.
hmm. <laughs> Evet, benim
Maşallah limonlar. Senin meşhur taş duvarın. <laughs>
eserim. <laughs>
Evet. İnşallah kendi evimizde çok daha ustalığın arttığı için çok daha güzelini yapacağız.
Evet. Daha güzellerini yapacağız. Limonlarımız da sararmaya başladı.
Evet, bak bir tane daha düşmüş şunun.
Evet.
Sararan düşüyor.
Tekrar herkese merhaba.
Merhaba.
Evet, sonunda işimizi bitirdik arkadaşlar. Arsa işi tamamdır.
Evet, bugüne kadar sayısız arazi gezdik. Çok yorulduk. Bazılarını sizlerle paylaştık. Söylediğimiz gibi fiyatları etkilememek için birçoğunu sizlerle paylaşmadık. Gezdik, dolaştık, baktık. Videonun başında paylaştığımız yine arazilerde de sorunlu olanlar vardı. Kimi çok ıssız yerdeydi, kiminin yol sorunu çıktı tekrardan.
Evet.
Yani bir türlü olmadı olmadı, tam vazgeçtik derken karşımıza bir yer çıktı. Ve hiç ummadığımız bir yerdeydi bu.
Evet. Hep dağlarda, tepelerde baktık arkadaşlar. Biliyorsunuz bütçemiz kısıtlıydı bizim. Ee, kiminin yolu olmadı, kiminin e, işte başka bir sorunu çıktı. Devamlı böyle sorunlar çıktı. Ve hep tarla baktık.
Evet.
Yani imarlı yer bakamadık. Çünkü e, imarlı yerler biliyorsunuz arkadaşlar çok yüksek. Ama şu an öyle bir yer bulduk ki Allah büyük ihtimalle gönlümüze göre verdi. <laughs> İmarlı köy içi iki yüz metrekareye yakın bir arazi bulduk kendimize.
Evet.
Arsa daha doğrusu. Köy içi imar e, planı içinde olan bir yer.
Evet.
Ve şu an o arsanın içindeyiz arkadaşlar. Burası bizim kendi arsamız.
Evet.
Burayı uzun uğraşlar sonucu bugüne kadar e, tamam.
Onu ben söyleyeyim. <laughs> Biliyorsunuz bizim taşındığımız ikinci bir ev vardı. Yani bir önceki evimiz.
Evet.
Yine o evimizin bulunduğu köyde, yani zeytin alanında bulduk.
Evet. İnanılmaz ama gerçek.
<laughs> Evet, biz de inanamıyoruz hala.
<laughs> Evet. İnanın arkadaşlar, dağları dolaştık, tepeleri dolaştık. Dağların, tepelerin bu tepesindeki tarlalara baktık.
Evet.
Yani burayı biz de inanamadık ama oldu.
Evet. Yani tam bitti artık bulamıyoruz.
Yani şu an evet,
Burada mümkün değil derken buranın haberi geldi.
evet. Köyceğiz'e dört, üç mü dört mü öyle bir şey.
<laughs>
üç dört kilometre uzaklıkta olan bir yer burası.
Evet, ana yola çok yakınız.
Ana yola yüz elli metre hemen aşağıda ana yol geçiyor.
Evet.
İki tarafında resmi yol var. Arsanın şekli çok güzel arkadaşlar. Kendimize yetecek kadar bir ev yapıp geri kalanı çok rahat bir şekilde kullanabileceğimiz kadar alan kalıyor bize.
Alan kalıyor. Evet. Gönül isterdi ki büyük bir arazi bulalım. Ama uygun bütçelere inanın mümkün değil. Bulduğunuz arazi imarlı olmuyor, tarla oluyor ve dağın başında oluyor.
Evet.
Artık bu fiyatlara mümkün değil bulmamız.
Evet.
Birazdan fiyatı da sizlerle paylaşacağız. Evet, şu an oturduğumuz, kirada oturduğumuz evin bahçesini ölçtük, biçtik.
Evet.
Dedik ki biz ne kadar alan lazım bize, ne kadarını kullanıyoruz. Biliyorsunuz şu anki evimiz bir dönüm içerisinde.
Evet.
Sonra biz baktık ki bunun toplasanız yetmiş yetmiş beş metrekaresini kullanıyoruz. Sonra e, burası için karar verdik. Dedik ki burada yüz metreden, yüz metrekareden fazla bir kullanım alanı kalıyor bize bahçe olarak.
Burası. Evet.
Burası bize yeterli dedik ve buraya karar verdik.
Evet.
Sonunda satışını gerçekleştirdik ve tapumuzu aldık.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Tapumuzu aldık. Ee, artık bu arazi bizim. Şu an kendi arazimizin içindeyiz.
Evet.
Ee,
Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Bugüne kadar herkes çok dua etti.
evet.
Bizim için bunu çok dilediler. Gerçekten herkesin güzel kalbine sağlık. Yani herkesin gönlünden geçenin bin katını kendisine vermesini dileriz.
Evet.
Hepinize çok teşekkür ederiz. Herkesten Allah binlerce kez razı olsun. Bu kadar dua ettiniz, dileklerde bulundunuz.
Evet.
Hepinizi çok seviyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Evet, gerçekten çok seviyoruz arkadaşlar. Size çok sağ olun. Teliyle buraya bir tane de ev yapacağız. Evi de kendim yapacağım. Bakalım olacak mı? Yapabilecek miyim? Ama kendime güveniyorum. iki artı bir şeklinde düşünüyoruz. E, altmış metrekare. Ahşap ev yapmayı düşünüyoruz. Çelik ev yapmayı düşünüyoruz.
<laughs> Birkaç tane.
E, ondan sonra taş ev yapmayı düşünüyoruz. Bunların maliyetlerini hep hesaplayacağız. Hangisi daha uygunsa kendi ellerimizle kendi evimizi inşa edeceğiz arkadaşlar.
Evet, tabii bu peyderpey olacak.
Ve evet ve evet ve bu da hayatımızda ilk defa yaptığımız bir şey.
Yani acele etmeden, değil mi? Yavaş yavaş.
Ee, ilk ve herhalde son olacak. Çünkü artık buralara kök salacağız. Ee, İnşallah Allah olmayanlara da versin, hepinize.
Evet, inşallah.
İnşallah kısmet etsin.
Amin, amin.
Şimdi daha önceki videolarda ben size bahsetmiştim. Demiştim arkadaşlar, uygun maliyette arazi alıp ev yapabilirsiniz. Yani e, biraz inanılmaz ama biz zeytin alanı gibi bir yerde kendimize iki yüz metreye yakın bir arazi bulduk. Uygun fiyata aldık. Fiyatını da söyleyelim.
<laughs>
Söylesin.
Sen söyle.
Burayı biz yüz doksan beş bin liraya aldık arkadaşlar.
Evet.
Evimizi de peyderpey yapacağız. Yavaş yavaş, Esen'in dediği gibi. Bu bayağı bir zaman alacak.
Evet, alacak. Bütün maliyetleri de sizlerle paylaşacağız.
Ufak ufak yapacağız. Hepsini paylaşacağız. Ne aldık?
Evet.
Kaça mal oldu? İşte e, şunu yapacağız. Başka ne bileyim işte bir merdiven yapacağız. Bu merdivenin maliyetini. İşte evin iskeletini kuracağız. Maliyetini söyleyeceğiz size.
Tabii danışacağız.
Profilden yapmayı düşünüyoruz. Evet.
Daha belki iyi bir fikir çıkar. Ona yönelebiliriz.
Evet.
O şekilde de yapabiliriz.
Sizin yardımlarınıza da çok ihtiyacımız var.
Evet, her adımda birlikte inşa edeceğiz.
Fikirleriniz bizim için çok önemli.
<laughs>
Şimdi şurada gördüğünüz arkadaşlar cennet hurması. İki tane burada zeytin ağacı var. Şu iki zeytin ağacını ve buradaki cennet hurmasını yerinden, yani kökünden alacağız. Kesmeyeceğiz. Başka bir alana ekeceğiz.
Evet, onu danıştık.
Burada evet, tabii toprağıyla birlikte oluyor o şekilde.
Toprağıyla birlikte alıp, evet oluyor. Ev için yer açacağız.
Burada evet, burada güzel bir alan oluşturacağız evimiz için. Sonra e, Evimizi inşa etmeye başlayacağız. Evet, arazimizi, evet, hayırlı olsun.
Evet, hayırlısıyla evimizi yapacağız.
Evet, öpeyim.
<laughs>
Hayırlı uğurlu olsun.
Amin inşallah.
Evet. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Evet, yalnız arkadaşlar bir şey söyleyelim. Artık e, sizin desteklerinize çok ihtiyacımız var. Abone olmayan arkadaşlardan rica ediyoruz. Kanalımıza abone olun. Daha önce de hep söylüyordum. İzleyip izleyip kaçıyorsunuz. Şimdi e, o izleyip izleyip kaçanların tam abone olma zamanı. E, bunu her zaman söylüyoruz biz. Kanalımız ilk açıldığından beri söylüyoruz. Kanalımıza abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Hiçbir ücret ödemiyorsunuz.
Evet.
Yani kanalımıza abone olduğunuz zaman çok daha geniş kitlelere hitap edeceğiz sayenizde. İnşallah iyi olacak. Evet, şimdi arsamızı gezelim.
Hadi gezelim. <laughs> Yani kullandığımız alan iki yüz metrekareye yakın olacak. E, Tarık'ın dediği gibi bu ağaçlar, ev yeri için olan bölümdeki ağaçlar toprakla birlikte başka bir yere ekilecek. Bu şekilde devam ediyor. Şurada bir depo var. Kömürlük olarak kullanılan depo.
Burada odunlar da var gördüğünüz gibi. Şöyle.
Odunlar bizim değil tabii ki.
Evet, bizim değil.
<laughs> Odunlar beraber almadık.
Bu şu zeytin ağacı çok verimli, çok büyük.
Evet, yeşil.
Bunu evet, buradan zeytin elde edeceğiz kendimize yapacağız.
Evet, hatta hemen toplayıp kurmam, kurmak istiyorum şu an. <laughs> Buradan.
Evet.
Baksana kocaman kocaman zeytinler. Hemen bir kavanoz götürüp kuracağım şimdi.
Evet.
<laughs>
Burada gördüğünüz gibi de
Ay, kendi zeytinimizi topluyoruz ilk defa buraya geldiğimizden beri.
bunun adı neydi desem?
Kaktüs.
Kaktüs. İncir kaktüsü müydü? Öyle bir şeydi.
Evet. Mert, arabadan bir poşet getirir misin?
İncir kaktüsü.
Evet, ilk defa kendi zeytinimiz Tarık.
Evet. Evet, yolu da gösterelim. Buradan böyle bir yol var arkadaşlar. Şöyle. Bu yol buraya kadar gidiyor, duruyor. E, ilerisi yok. Kapalı. O yönden bir avantajımız var. Yolumuz şuradan geliyor, aşağıdan. yüz elli metre civarı ana yola. Şu yanda hemen bir zeytinlik var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar etrafımız evler. Bu şekilde arazimiz buradan başlıyor. Şu ileriye kadar. Bize yeter.
Yani yeterli büyüklükte. Bakalım, zaten şu an o depoyu kaldırdığımızda, işte oraları düzenlediğimizde çok güzel bir alan açılacak.
Bizi çok iş bekliyor.
Ondan sonra da planlayacağız. Evet, bayağı işimiz.
Evet, bayağı bir iş bekliyor arkadaşlar.
Tekrardan herkese güzel gönlü için, güzel kalbi için çok teşekkür ediyoruz. Güzel dualarınız için. Artık yeni ve daha sık videolarla birlikte olacağız. Arazi arama sürecimiz bitti. Kendi arazimizi bulduk. Artık evimizi inşa etmeye başlayacağız. Evet, kanalımıza destek olmak için abone olursanız çok seviniriz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz arkadaşlar. Like atın. <laughs>